Nefes al, koy götüne gitsin. Nefes al, koy götüne gitsin. Nefes al, koy götüne gitsin. Nefes al. Doğayla bir bütün halinde iç içe olduğunuzda, her sabah uyandığınızda horoz sesiyle, kuş sesiyle, inek mö sesiyle, kuzu sesiyle huşuyla kalkıyorsunuz. Mına kodumun horozu, seni kesmeyeni siksinler. İnsan böyle doğayla iç içeyken hiçbir kötü alışkanlığı aklına bile getirmiyor. İnanır mısınız? Günlerdir ağzıma sigara koymuyorum. Tüm pozitif enerjiyi içime çekiyorum ve çakralarımı doğaya bağlıyorum. İş yerindeki Melahat'in memeleri aklıma geldi. Memeler yok, pozitif enerji var, çakralar var. Hayır, Melahat'in memeleri var, çakralar. Ne güzel börtü, böcek, ağaçlar, çiçekler. Onların enerjilerimiz doğanın enerjisine, çakralarımız doğanın çakrasına hep bir bağ halinde. Doğamıza, ağaçlarımıza sahip çıkalım. Doğa demek, meditasyon demek, pozitif enerji demek, sevgi demek, kardeşlik demek, merhamet demek, orospu çocuklarından uzak olmak demek. İnsanoğlu doğaya da sahip çıkıyor. Hep ama hep temiz tutma gayreti içerisinde doğayı, çevreyi. Doğa insanı daha barışçıl, daha yardımsever, daha merhametli yapıyor. Ah, içim dünya barışıyla doldu. Muhittin, Muhittin. Bak koyunların benim fındık bahçeme girmesin, belanı sikerim.